Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlar mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı işler diliyorum. Günaydın. Yorgun bir haftayı geride bırakıyoruz. Kur şokuyla birlikte bütün yatırımcıların, küçük ve büyük yatırımcıların belirsiz bir ortamda neler olabilir düşüncesiyle kafasının biraz daha karışık olduğu bir haftayı geride bırakıyoruz. Yine bu haftaya özel olmak şartıyla anormal günlerden geçtiğimiz için bu hafta arda arda hemen hemen bütün gün videolar çektim. Soğukkanlı olmamız gerektiğini, panik yapmamamız gerektiğini, özellikle orta ve uzun vadede bu sürecin sonuçlarının nasıl olabileceğini ifade ettim. Ve geçen hafta pazar gecesi Merkez Bankası Başkanı'nın görev değişikliği, İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilmemiz, H D P kapatılma süreci gibi etkenlerden dolayı yurt içi piyasalarda dolar T L kurunun sekiz kırk yedi lira seviyesine kadar yükseldiğini görmüş olduk. Bu ortamda altının gram fiyatı dört yüz yetmiş üç, gümüşün gram fiyatı yedi on bir lira seviyesine kadar yükselirken Borsa İstanbul yüz endeksinde yüzde on civarında haftanın ilk işlem gününde sert satışlar yaşandığını da görmüş olduk. Tabii kur şokuyla birlikte herkes bu hafta şu sorunun cevabını bekledi. Neler oluyor? Nasıl tedbir ve önlem alınabilir? Kısa vadede tekrar bir normalleşme trendine girebilir miyiz? Ee, veya bunun sonuç ilişkileriyle alakalı piyasalara nasıl bir etkileşim olur diye böyle bir açıklanma beklendi. Maalesef böyle bir açıklamada bu hafta gelmediğini hep beraber görmüş olduk. Tabii açıklama ne kadar gecikirse belirsizlik de bir o kadar arttığını da gözlemliyoruz. Bunu hem borsalarda hem döviz kurlarında hem diğer emtia fiyatlarının gram tarafındaki etkileşimde yine tedirgin, yine belirsizliğini devam ettiren bir piyasayı bize gösteriyor. Özellikle dolar T L kurunun tekrar sekiz kırk yedi lira seviyesine kadar yukarı yönlü hızlı ataklar yapması, başta Merkez Bankası'na atanan yeni başkanın, Hazine ve Maliye Bakanı'nın ve Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Danışmanlarının da bu hafta açıklamalar yaptığını da gözlemledik. <clears throat> Merkez Bankası faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğini ifade ederken Hazine ve Maliye Bakanı tekrar enflasyona odaklı ekonomilerde herhangi bir sapma olmadan yoluna devam edeceklerini açıkladı. Cumhurbaşkanlığı danışmanları ise görev dağılımı yaparak kimi piyasalardaki kur şokunu değerlendirdi. Yani e, yine Cumhurbaşkanlığı danışmanlarından birisi Cuma gününe kadar kurlar normalleşir, eski seviyesine gelir açıklamasında bulundu. Diğer e, bir danışmanı e, Türkiye ekonomisini ve kur ataklarını fırsata çeviren ya da eleştiren siyasilere karşı cevap vermiş oldu. Diğer e, danışmanları ise yine e, hem piyasalara odaklı hem de Türkiye ekonomisine odaklı açıklamalar yaptı. Ama hepsini toparladığınız zaman da piyasalarda tansiyonun da düşmediğini gördük. Çarşamba günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın partisinin e, kongresi vardı. Buradan en azından bir açıklama bekleniyordu. Ancak beklenen açıklama da buradan gelmedi. Türkiye ekonomisine dair çeşitli açıklamalar yaptı. Ancak e, piyasaların tansiyonunu düşürecek, piyasalarda tedirginliği azaltacak bir açıklamanın da gelmediğini gördük. Yine hafta içi kıymetli arkadaşlar, e, çeşitli görev değişikliğinden dolayı, yeni kabine revizyonundan dolayı da kurum ve kuruluşlardan istifa haberleri de geldi. En son dün akşam Ziraat Bankası Genel Müdürü'nün bugün genel kurulda görevini devredeceğini açıkladı. Demek ki bu yeni kabinede görev alacak isimlerden bir tanesi olarak piyasalara işaretini vermiş oldu. Bu süreçte döviz kurlarında yaşanan agresif yükselişlerde Euro dolar paritesinin de etkisini gördük. Özellikle Euro dolar paritesinde de bir on sekiz bandının altında bir sarkma gördük. Dolar kuru şu anda yedi doksan beş lira seviyesinde, sekiz lira seviyesinin altında işlemler gerçekleştirmeye devam ediyor. Hafta içi yorumlarımda bir iki hafta sabreden yatırımcısının aslında buralardan e, maliyet yapmasının riskli olduğunu ifade ettim. Özellikle yedi elli devamında yedi kırk lira seviyesine kadar bir geri çekilme olabilir. Soğukkanlılıkla bekleyebilen yatırımcısı eğer bekleyebilirse, böyle bir heyecan moduna girmez ise tekrar fırsat yakalayabileceğini, orta ve uzun vade için mutlaka yükselişlerin devam edeceğini, hatta yıl içinde öngördüğüm sekiz otuz lira seviyesini de dokuz lira seviyesine kadar revize ettiğimi de açıklamış oldum. Yani sekiz otuz lira seviyesi çabucak test edildiği gibi artık dokuz lira seviyesinde önü açılmış oldu. Neden? Sadece içsel problemlerden kaynaklı değil, dışarıda doların değer kazanma sürecine de girdiği bir dönemden geçiyoruz. Özellikle Mart ayı boyunca hem Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde hem dolar endeksinde bir toparlanma söz konusu. Bu toparlanmada e, diğer gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde e, doların e, değerini e, frenleyecek bir e, süreci de maalesef gerçekleştiremeyecekler. Yani dolar iki bin yirmi bir yılında ve iki bin yirmi iki yılında bu değer artışlarını sürdürebilir. Bu dışsal faktörlerden dolayı, yani bu dolar şoku, işte doların değer artışları vesaire gibi etkenler kısa vadeli tekrar belki yedi kırk yedi elli lira seviyesine kadar bir geri çekilme fırsatıyla döviz borcu olanlara, dövize yatırım yapacak olanlara veya e, döviz tarafında işi olanlara bir fırsat verecektir. Ama orta ve uzun vadeye baktığımız zaman da tekrar dolar ataklarını, yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini de zaman bize göstermiş olacak. Çünkü dışarıda, uluslararası mecralarda da e, doların değer artışının yaşanacağı bir döneme geliyoruz. Tabii diğer önemli bir faktör de şu, yine içsel problemlere döndüğümüz zaman her ne kadar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ya da Hazine ve Maliye Bakanlığı e, ara bir toplantı yapmadan faizlere dokunulmayacağını açıklasalar da benim öngörüm ve tahminim o yönde değil. Ben e, Merkez Bankası'nın Nisan ayı toplantısını beklemeden tekrar bir faiz indirme e, sürecine gireceğini ben tahmin ediyorum. Yani Merkez Bankası Nisan ayı toplantısını beklemeden faiz indirimi yapabilir. Benim için sürpriz olmaz. Bu da e, dolar kurunun tekrar yukarı yönlü ataklarını destekleyecek faktörler arasında. Yani bir şeyden vazgeçmeniz lazım. Ya enflasyondan, ya faizden, ya dövizden bir şeyden e, vazgeçeceksiniz. Bu ekonomik toparlanmayı hızlandırmak için ya da çöküşü e, frenlemek için bir şekilde bir şeyden feragat etmek zorundasınız. Ve burada en mantıklı seçenek dövizden vazgeçerek diğer enstrümanlara ya da hedeflere odaklanmak. E, dövizi e, bıraktığınız zaman, serbest piyasa koşullarına müdahale etmediğiniz zaman çabucak sekiz elli, sekiz seksen, dokuz lira seviyesine kadar yukarı yönlü ataklar kaçınılmaz olacaktır. Ama dövizin yüksek olması da özellikle e, inşaat sektöründe, konut sektöründe, emlak sektöründe e, ya da otomotiv sektöründe e, faiz oranlarının gerilemesi de insanların tekrar konut sektörüne, otomotiv sektörüne yönelmesine neden olacak. Bunlar beraberinde iki yüzden fazla sektör olumlu yönde desteklediği için bu taraftaki e, lokomotifi biraz daha hızlandıracaklarını bize işaret ediyor. Yani e, faiz oranlarını düşünerek, düşürerek yine piyasalarda e, inşaat sektörünü, otomotiv sektörünü ya da birçok sektörü canlandırmak için bir hedef planlıyor olabilirler. Benim tahminim ve öngörüm çok yakın bir zamanda Merkez Bankası'nın ara bir toplantı yaparak faiz indirimlerine gideceği yönünde.
Şimdi e, dediğim gibi Euro dolar paritesindeki bir on sekiz bandının altına sarkmalar da aslında önemliydi. Buraya da göz önünde e, bulundurmak gerekiyor. E, bugünkü şartlarda dolar kurunun gerilemesi kısa vade olabilir, gerçekleşebilir. yedi elli yedi kırk bandına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ama uzun ve orta ve uzun vadede de dokuz lira seviyesinin önü açıldığı için dokuz lira seviyesinin üzerindeki dolar kuru atakları da kimse için sürpriz olmamalı. Gram altın T L fiyatı şu an itibariyle arkadaşlar dört yüz otuz dokuz lira seviyesinde olduğunu gözlemliyorum. Yani dört yüz kırk lira seviyesinin altında haftanın son işlem gününe başladı. Pazar gecesi Asya piyasalar açıldığı zaman dört yüz yetmiş üç lira seviyesine kadar yükselmişti. Ve günden güne bu geniş bant aralığı ve dalgalı fiyatlamalarının da devam ettiğini gözlemledik. Şöyle bir anımsatmak isterim rakamları, bu hafta neler yaşandı gram altın T L fiyatında. Ee, Pazar gecesi dört yüz on dokuz dört yüz yetmiş üç lira aralığında dalgalandı gram altın T L fiyatı. Yani günlük bazda elli dört liralık bir dalgalanma gördük. Ee, Salı günü dört yüz yirmi sekiz dört yüz kırk iki lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. on dört liralık gün içinde bir dalgalanma gördük. Ee, Çarşamba günü dört yüz otuz üç buçuk işte dört yüz kırk beş lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. on bir liralık bir makas aralığı gördük. Bu makas aralıkları günden güne e, azalmaya devam etti. elli dört lira, on dört lira, on bir lira ve dün de dört yüz otuz yedi dört yüz kırk beş lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. dokuz liralık bir makas aralığı vardı. E, bu makas aralığında piyasalar normalleştikçe e, biraz daha azaldığını gördük. Pazar gecesi, yani pazartesi günü haftanın ilk işlem gününde elli dört liralık bir makas aralığı vardı. Salı günü on dört lira, çarşamba günü on bir lira, dün de dokuz lira makas aralığında işlemler gerçekleştirdi. Altının ons fiyatı ise bin yedi yüz yirmi bin yedi yüz kırk dolar aralığına sıkıştı. Bu hafta altının ons fiyatı bin yedi yüz yirmi üç bin yedi yüz kırk yedi dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. E, bu bant aralıklarını yukarı veya aşağı yönlü kıramadığını da görüyoruz. Eğer bin yedi yüz yirmi dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa düşüşlerin işte tekrar bin yedi yüz yedi, bin yedi yüz iki ve bin altı yüz doksan altı dolar seviyelerine kadar devam edeceğini söyleyebilirdik. E, ama e, bu bant aralıklarını maalesef kıramadı. Yine temkinli duruşunu korumaya devam ediyor. Şu anda altın ons fiyatı bin yedi yüz yirmi yedi dolar seviyesinde. Ee, yeni bir haber akışı bekliyor. Kendine yeni bir yön belirleyemedi. İşte Amerika tarafından açıklanan e, verilerin e, etkisiyle ya da Biden'ın açıklamalarının etkisiyle ya da Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarının etkisiyle, Fed üyelerinin açıklamalarının etkisiyle kafası karışık onsun. Yani aslında bin yedi yüz yetmiş, bin yedi yüz doksan ve bin sekiz yüz beş dolar seviyesine kendisi hedef olarak ben belirlediğini düşünüyorum ve o yüzden her onstaki geri çekilmede aslında yatırımcısına bir alım fırsatı sunduğunu tahmin ediyorum. Ve Yine yakın bir zamanda işte bin yedi yüz altmış dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra hedef olarak bin sekiz yüz üç dolar, bin sekiz yüz beş dolar seviyesine kadar bu yükselişlerini devam ettireceğini tahmin ediyorum. Gram altın T L fiyatında ise kıymetli arkadaşlar yine dolar T L kurundaki bu e, öngördüğüm yedi elli yedi otuz lira seviyesiyle birlikte gram altın T L fiyatının işte e, en fazla dört yüz yirmi lira seviyesine kadar bir iki hafta içinde gerileyeceğini öngördüğümü hafta içinde zaten sık sık bahsettim. Yine bu öngörüm geçerli ve bu gerileme gerçekleşirse eğer yine yatırımcısına çok iyi alım fırsatları sunacak. Bunu üç yüz doksan yedi, dört yüz beş, dört yüz on bu seviyelerde hep sık sık ifade ettim. Ve bir sabah kalktığınız zaman da dört yüz yetmiş üç lira seviyesine kadar yükselen gram altını görünce artık ne demek istendiğim bir kez daha e, anlaşılmıştır diye umut ediyorum. Tabii gram altın T L fiyatında orta ve uzun vadeye baktığımız zaman kıymetli arkadaşlar yine dolar tarafındaki agresif yükselişlere altının ons fiyatı da destek verebilir. Tahminim o yönde ve dolayısıyla gram altın T L fiyatında yıl için beş yüz kırk beş yüz altmış lira aralığında bir fiyatlama beklediğimi açıklamıştım. Mayıs, Haziran işte bu aylarda beş yüz kırk beş yüz altmış lira seviyesine kadar bir yükseliş olabilir. Aman dikkat edin uyarılarım vardı. Bu son kur şoku ile birlikte, kur atakları ile birlikte gram altın T L fiyatındaki öngörü ve tahminlerimi de altı yüz lira seviyesine kadar yükselttiğimi de bu hafta kamuoyuna açıkladım. Dolayısıyla gram altın T L fiyatındaki işte her gerilemenin aslında çok çok iyi alım fırsatları sunacağını da önümüzdeki aylarda hep beraber görmüş olacağız. Gümüşün ons fiyatı yirmi beş yirmi dolar seviyesinde. yirmi beş dolar seviyesinin altına çok da sarkmak istemediğini gözlemliyoruz. E, güçlü bir destek seviyesi yirmi beş dolar seviyesi, yukarı yönlü kırılmalarda yirmi sekiz otuz dolar aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. Yine emtia tarafındaki toparlanmalar gümüş tarafında hızlı toparlanmaları gündeme getirebilir. Aman ha, gümüşün ons fiyatına dikkat edin. E, gümüşün gram fiyatı altı kırk beş lira seviyesinde. E, tabii ki dolar kurundaki beklediğim, e, öngördüğüm bu gerilemeyle birlikte e, gümüşün gram fiyatına tekrar kısa vadeli bir geri çekilme yaşanabilir. E, ancak bu kısa vadeli geri çekilmelerde hiç e, gümüş almamış, gümüş yatırımcısı olmak isteyen yatırımcısını da yine güzel alım fırsatları vereceği için bu geri çekilmelerde iyi alım fırsatları e, vereceğini ben tahmin ediyorum. Çünkü e, dolar kurundaki ataklar, dolar kurundaki ataklar yaşanması dahil gümüşün ons fiyatında kırk dolar seviyesini yıl içinde beklediğim için e, büyük bir ihtimalle e, gümüşün gram fiyatı bu yıl için, bu yıl sonuna kadar on lira seviyesini yukarı yönlü kırabilir ve yükselişlerini on iki lira seviyesine kadar sürdürebilir kıymetli arkadaşlar. Ondan sebep E, gümüş tarafını asla yatırımcısının ihmal etmemesi gerektiğini şahsen düşünüyorum. E, bir de son günlerde bu hafta şu konular çok tartışıldı ve konuşuldu kıymetli arkadaşlar. Sermaye kontrolü uygulamasına geçilir mi? Bu çok istismar edilen bir konu. Geçen yıl ve bu zamana kadar yaklaşık on beş yıldır bu herkesin ağzında sakız olmaya devam ediyor. Sırf e, partilerin, siyasi görüşlerin kendi aralarında kısır tartışmaları ve böyle manipülasyonlar yaparak da aslında yatırımcıları korkuttuklarını, özellikle yurt dışında yatı-, yurt dışında yaşayan vatandaşları vatandaşlara korku pompalayarak zaten e, bu Covid on dokuzdan dolayı Türkiye'ye gelemiyorlar, işte bankalara gidemiyorlar, fiziki bir işlem yapamıyorlar. Dolayısıyla da korku ve panik yaparak da yurt dışından bu hafta e, ciddi telefonlar da aldım. Neler oluyor? Paramıza el mi koyacaklar falan. Geçen yıl bu senaryoları çok gördük. İşte sekiz buçuk lira seviyesine, sekiz elli üç lira seviyesine kadar dolar kuru yükseldiği zaman hep böyle konuşuldu. İşte malınıza el koyacaklar, paranızı el koyacaklar, gidin çekin. Yani bu kulaktan dolma bilgilerle insanlar gitti, paralarını çekti. Çok ciddi riske attı, yastık altı birikim yaptı falan, böyle çok ciddi süreçlerden geçtik. Yine aynı muhabbet, aynı böyle kulaktan dolma bilgiler dolaşmaya devam ediyor. Bunlar da çok yanlış şeyler arkadaşlar. E, sermaye kontrolü denen bir şey dünya genelinde bütün merkez bankalarında vardır. Uygulanır mı, uygulanmaz mı onu kimse bilemez. Ancak e, şunu asla unutmamalı. Sermaye dediğimiz varlıklar, insanların varlıkları kanun ve yasayla korunur. Anladınız mı? Yani kanun ve yasayla korunan bu sermayelerin böyle hangi siyasi otorite olursa olsun, mevcut olan, gelecek olan, gidecek olan kimse, yani kim olursa olsun, e, yerleşiklerin, halkın varlıklarına el koyma gibi böyle bir şansları yok. Böyle bir işte ben dedim oldu deme şansları yok. O kadar şey değil, basit değil bu işler. Bütün dünyada vardır böyle şeyler, sermaye kontrolü. Nedir? yüz bin avronuz var, yüz bin dolarınız var. İşte bir kısıtlama gelir. İşte aynı Yunanistan'da olduğu gibi bu örnekleri yaşadık. Günlük bir limit verir, çekme limiti verir size. Yunanistan'da en son ekonomik krizde ne olmuştu mesela? İstediğiniz kadar hesabınızda paranız olsun, bir milyon avronuz bile olsun. Günlük size otuz euro, kırk euro bir limit verdiler. Bu limitten başka günlük çekim yapamazsınız e, uygulamasına geçildi mesela. Bunlar yaşandı. Bütün dünyada da bunlar yaşanabilir. Olmayacak diye bir şey yok. Ama olacak diye de bir şey yok. O yüzden e, bu sermaye kontrolü noktasında insanların varlıklarına el mi koyacaklar noktasındaki dedikodu böyle kur şoklarına çok konuşuluyor. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Böyle manipülasyonlar, işte sahte hesaplarla Twitter'da, sosyal medya hesaplarında işte birbirine korku pompalayanlar falan. Ben zaten yıllardır çok iyi tanırsınız ve bilirsiniz. İnsanları zaten ticaretlerinde fiziki bir ticaret yapmasını tavsiye eden birisiyim ve fiziki tarafta da ciddi bir önem veren bir kişiyim.
Özellikle bu faiz artırımından sonra, yüzde on dokuzluk faiz artırımından sonra herkes şunu da merak ediyor olabilir. Ee, yani bu e, konut alacaktık, kredi kullanacaktık, işte bu kadar yüksek faizler var. Acaba konut kredilerinde bir politika faizine bir gerileme olabilir mi? Videonun başında anlattığım gibi ben e, Merkez Bankası'nın Nisan ayındaki toplantısını beklemeden ara bir kararla faizlerde indirim yapacağını tahmin ediyorum. Konut sektörünü bu kadar zedeleyemezler. Böyle bir ihtimal yok. Ee, İnşaat sektörü, emlak sektörü beraber iki yüz sektörü durduramazlar. Böyle bir şansları yok. O yüzden Nisan'ı beklemeden piyasalardaki hareketliliği artırmak için faizlerde bir indirim yapılma olasılığını ben yüksek görüyorum. Ve e, çok yakın bir zamanda e, Merkez Bankası faizleri tekrar indirirse benim için sürpriz olmaz. E, işte iki yüz otuz altı nokta bir milyar dolarlık döviz rezervi var burada milletin. İşte burayla oynamaya çalışıyorlar. İşte insanları galeyana getirmek istiyorlar. Bu hafta o yüzden hemen hemen her gün video çektim. Biraz daha soğukkanlı olun falan. Biraz daha panik yapmayın. İşte geçen Ağustos ve Kasım aylarında böyle videolar çekmedim ama insanların koşarak sekiz buçuk lira seviyesinden dolar aldığını, işte beş yüz kırk lira seviyesinden altın aldığını gördük. Üzüldük, ciddi zarar ettiler. Ve bu zararları maalesef halen çıkmış değil. Aynı korku ve panikle tekrar koşa koşa bu seviyelerden maliyet yaparsanız yine zarar edersiniz. Bu enstrümanların arasında en ucuz nedir mesela? Gram altındır. Altın tarafına mutlaka yüklenin. beş yüz kırk lira seviyesinden bugün dört yüz kırk lira seviyesine kadar geriledi. İşte dört yüz lira seviyesine kadar gerilediği zaman yine yalvardım, alın, ihmal etmeyin tarzında. İşte maliyetlerin her geçen günde arttığını görüyoruz. İşte dört yüz liradan almayanlar bugün dört yüz kırk liradan almak zorunda kalıyor. Bugün dört yüz kırk lira seviyesinden almayan yarın beş yüz lira seviyesinden almak zorunda kalacak ve dolayısıyla da her almayan zarar ediyor. Ama panikle alanlar mesela beş yüz lira seviyesinin üstünü kırsın gram altın. İnanır mısınız her yerde ciddi bir alım olacak. Bu hafta e, pazartesi ve salı günleri de ciddi bir döviz satışı, altın satışı, emtia satışı gördük. Yani yükselen kurların karşısında e, yurt içi yerleşiklerin, yerli yatırımcıların, büyük ve küçük yatırımcıların varlıklarını T L'ye geçirdiğini hep beraber görmüş olduk. E, döviz ve emtia satışlarında yaklaşık beş buçuk altı milyar dolar civarında bir e, işlem yapıldı. Yani bunların T L'ye dönüştürüldüğünü de gördük. Bu ani reflekslerle birlikte şu anda yine yatırımcıların e, T L pozisyonu aldığını da hep beraber görmüş olduk. Özellikle T L pozisyonu almış olan yatırımcılar da işte az önce ifade ettiğim gibi bu bir iki hafta içinde tekrar aşağı yönlü trendler olabilir, düşüşler olabilir. Sakin olun e, ve bu düşüşleri mutlaka e, varlıklarınızı yerine koyarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü yıl içinde dolar kurunda tekrar dokuz lira seviyesinin yukarı yönlü kırılmalar da yine E, şaşırmayın, şok olmayın. Dünya e, ana vatanına geri dönüyor. Dünya dolarda değer kazanacak ve bunu hiç kimse engelleyemeyecek. Gram altın T L fiyatında beş yüz kırk beş yüz altmış lira seviyesi e, direnç seviyesi ama altı yüz lira seviyesinin önü açıldığı için e, bu seviyelerde artık tarih olma yoluna aday oldu. E, mevsimsel etkiyle birlikte insanlar rehavete dolu, e, bence kapılmamalı. Yani bugüne kadar havalar yağmurlu, kapalı, insanlar evde, işte psikolojik etken de var, mevsimsel etken de var insanların psikolojik anlamda. E, yarın bugün havalar iyileştiği zaman, bahar geldiği zaman, insanlar sokaklara çıktığı zaman işte ekonomik kriz bitmiş, e, her şey toz pembe, işte işimize bakalım, şöyle yapmayalım falan diye rehavete düşürenler işte yaz aylarını öyle bir sıcak geçirebilirler ki artık e, bazı şeyler için çok geç kalmış olabilirler kıymetli arkadaşlar. Pazartesi tekrar görüşmek dileğiyle. İyi hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.